Vallahi istersen evet oradan sondan başlayalım. Bir boykot meselesi çok önemsenmez gibi gördü. İktidar taraflı yayınlarda bakanlar sahaya çıktılar, alışveriş yapmaya çalıştılar ama gördüğümüz kadarıyla alışveriş yaparken bakanlar yalnızdılar. Dolayısıyla ciddi bir etkisi olduğu çok net. Bu açıkçası mevcut durumun etkisini kırmak için yapılmış hamleler oldu ama gördüğümüz kadar insanlar artık bulundukları yerden ne kadar tepki gösterebilirlerse bunun gösterme pratiklerini gerçekleştiriyorlar. Boykot meselesi en demokratik hak aslında bakarsan. Yani diyor ki insanlar, ben bulunduğum yerden en demokratik, en barışçıl, aynı zamanda uyarı amaçlı bir faaliyetimi, tavrımı ve bu ülkenin yurttaşı olarak da itirazımı ifade ediyorum diyor ama bu itiraz karşısında iktidar neredeyse bir terör faaliyeti yapılmışçasına bir operasyona girişiyor. Ve gerçekten de öyle bir durumda ki herhangi bir savcı yapmıyor bunu. İstanbul'da belirlenmiş, saray tarafından atanmış bir savcı her şeye müdahale ediyor. Öyle bir noktaya geldi ki İstanbul'da Büyükşehir'i, başka bir şeyi, örneğin Zafer Partisi Genel Başkanı'nı Kayseri'de yaptığı bir olaydan dolayı her türlü konuya İstanbul Cumhuriyet Savcısı muhatap oluyor. Böyle bir hukuk yok, böyle bir sistem yok. Örneğin İzmir'de yaşanmış bir olay hakkında İstanbul Cumhuriyet Savcısı neden bir işlem yapsın? Demek ki görevlendirilmiş bir durum var. Yani hukuki bir durum değil, normlarımıza uygun değil, mevcut hukuk sistemi içerisinde işleyen bir durum değil, olağanüstü bir durum var bu durum karşısında. Dolayısıyla ben gençlerin tepkisini normal görüyorum ve bu normal görülen tepkiyi insanlar anlamaya çalışmalılar aslına bakarsan. Ben olsam iktidar yerine, ya biz ne yapıyoruz, galiba bir sorun var, oturalım, konuşalım, tartışalım, buna bir çözüm bulalım ve herkesin de bu konudaki itirazlarını dikkate alalım demesi lazım. Bir ülkenin devletini yöneten ve onlar adına bu faaliyeti yürüten bir e, kurum böyle davranabilir. Değilse başka türlü nasıl olabilir? Bir şirket yönetmiyorsunuz, bir e, kendinize özgü bir faaliyet yürütmüyorsunuz, kendinize ait bir bütçe yönetmiyorsunuz. Dolayısıyla insanlar böyle bir ülkede verdikleri bütçeyle, verdikleri vergilerle doğru yönetilmek isteniyorlar. İtirazlarını ifade etmek istiyorlar ve bu sadece burada değil. Dünyanın her tarafında yapılan bir tüketmeden gelen haklarını kullanan insanlar oldu ve bunu herkes de farkına vararak değerlendirdi. En son benim bildiğim kadarıyla Almanya'da seçimler sırasında Elon Musk'ın bir tutumu oldu biliyorsunuz. Orada ırkçı ve faşist bir partiyi destekledi. Desteklediği partinin tarafına belki katkıda bulundu ama sonuç olarak ürettiği bir marka ciddi bir şekilde yüzde yetmiş civarında tüketimden düştü orada. Dolayısıyla bu dünyada demokratik olarak kullanılan bir haktır. Bu hakkı kullanmak hakkında soruşturma yapılması ayıptır gerçekten. Başka bir şey diyemiyoruz yani.
Ve konunun sanatçılara e, uzanması, gençlere uzanması, artık siyasetin de konu biraz dışına çıktı.
Evet.
İlk başta siyasi olarak ne anlama geliyor bunlar, siyasi mi değil mi diye konuşuyorduk, tartışıyorduk. Artık daha toplumsal bir boyuta doğru sanki varıyor değil mi?
Ya şimdi şöyle, sanatçılar artık e, devletin T R T'sinde yapılan sanatçılar da artık o sesini kesmek istemiyorlar. Dün açıklamasını izledim. Gayet demokratik, onurlu bir hareket gösterdi. Diyor ki ben özgür bir insan olarak kendi kararlarımı ve kendi görüşlerim çerçevesinde e, paylaştım bunu diyor.
Tabii birine hakaret etmediğiniz e, süre, sürece düşüncenizi anlatmak.
Evet, paylaştım diyor. Bu şu anlama geliyor. Yani T R T'de gerçekten e, inanılmaz. Daha önceki çeşitli sanatçılarla yaşanan durumları da biliyorduk. Öyle bir noktaya geliyor ki benim gibi düşüneceksin, benim gibi davranacaksın, benim sözümü söyleyeceksin diyor. O zaman robot yap herkesi. Böyle bir durum olabilir mi? Herkesin kendine ait düşüncesi, görüşü var. Bunu böyle yasakçı mantıklarla, kuralları böyle sert koyarak, yani neredeyse düşünmeyen, sorgulamayan, araştırmayan ve ona göre de tutum almayan bir insan modeli yetiştirmek istiyorlar. Ama gençler öyle değil. Gençler teknolojiyi çok iyi kullanıyorlar. Dünyayı her türlü yerden izliyorlar. Dolayısıyla itiraz ediyorlar. Ve bu gençler sizin e, iktidarınız döneminde yani doğmuş ve büyümüş gençler. yirmi iki yaşında, yirmi üç yaşında, iktidar yaşından daha küçük olanlar da var. Hatta on dokuz yirmi yaşında olan gençler de var. Öyle noktaya geldi ki sadece bu boykot meselesi değil, bence İmamoğlu'ndan daha öte diploma meselesi üniversite gençler içerisinde korkunç etki yaratmış durumda.
Hmm.
Bakın ben bir ODTÜ'ye gittim, bu kadar olduğunu düşünmüyordum açıkçası. Ben de sonradan farkına vardım. Bir yeğenim var benim, Hacettepe'de okuyan, pardon Cerrahpaşa'da okuyan bir yeğenim var. Tıp öğrencisi, dördüncü sınıfta. Direkt arıyor beni. Amca diyor, ne olacak bu iş böyle diyor. Bizim diplomamız da mı yoksa geçersiz olacak diyor. Ben okulu bırakayım mı diyor. Yani çocuklara yansıyan sonuç bu. O öğretmenin, yani profesör olmuş bir öğretmenin bir günde lise mezun olma haline dönüşmesi ne kadar korkunç. Galatasaray Üniversitesi'nde profesörlük yapan bir kadının hikayesini anlatıyor televizyonlar. Gerçekten çok korkunç. Bu sadece İmamoğlu'na yapılan bir hamle falan değil. Biliyorsun daha önce evet, Anayasa Mahkemesi bu konuyla ilgili almış olduğu karara rağmen, yani anayasa biliyorsunuz özellikle daha önce bu tür şeyler olmuş.
O bir çıkış noktası oldu zannediyorum ki.
E, kurum sorumludur. Yani yapılan bir eksiklik, hata varsa kişinin diplomasını öyle otuz beş yıl sonra yok sayamazsınız. Bu tamamen kurumsal olarak eksiklik varsa onun sorunudur. Hakkı ihlal edemezsiniz, yok sayamazsınız diyor. Muhtemelen İmamoğlu diplomasını geri alacak ama ortada ciddi bir şekilde bir kaos yaratıldı ve kendi elleriyle yarattılar. Ben yönetememe krizi olduğunu düşünüyorum bu durumda. Yani aklı başında bir siyasetin e, bu meseleyi yürütmesi açısından bakıldığında bir yönetim krizi yaşanıyor.
Hatta bu yaşananların ardından işte grup toplantıları bayramdan önce hmm. olduğunda ben belki de biraz daha yumuşatıcı açıklamalar gelir, biraz daha e, gençleri de geri plana e, çekmeye yardımcı olacak, ya biz sizi dinliyoruz ve ne yapalım e, gibi daha yumuşatıcı açıklamalar bekliyordum ama siyasi anlamda açıklamalar da bayram öncesi mesela hmm.
Hı hı.
çok sert geldi baktığımızda. Siyaset de o ateşi e, düşüremiyor sanki söylemleriyle.
Evet, aslına bakarsan yerel seçimler, pardon genel seçimler sonrası ortaya çıkan tabloda genel seçimlerde, yerel seçimlerde aynı şekilde bir değişim süreci ihtimali üzerine çeşitli tartışmalar yapıldı biliyorsunuz. Uzlaşmalar, görüşmeler. Geçmişte ana muhalefet partisiyle görüşmeyen iktidar görüşmeye başladı. Bir arayış problemi oldu. Benim gördüğüm kadarıyla bu arayış problemi toplumsal olarak bir uzlaşıya dönüşmedi. Dönüşmeyince bu sertleşme, birbirini yok sayma ve birbirini tabiri caizse yıkma siyaseti devam ediyor şu anda. E, muhalefet bakımından itiraz etmesi gayet normal çünkü iktidar bu konuda çözüm üretmesi lazım. Yetki onda. Şu anda ama hukuk sistemimiz bakımından bence korkunç bir şekilde dejenere olmuş durumda. Güven kalmadı bu anlamıyla ve dolayısıyla iktidar sadece devletin elindeki güçlerle mevcut durumu yürütmeye çalışıyor. Bu aslında toplumsal rıza etmek için belki kullanılan bir yöntemdir. Tarihte de çok kullanılmıştır ama sürekli olabilecek bir şey değildir. Çünkü insanların itirazlarını dikkate almayan bir yönetim onlar adına o iktidarda kalamazlar. Böyle bir gerçeklik var. Bunun sonu yok yani böyle bir, böyle bir anlayışın sonu yok. Bizim açımızdan da durum sıkıntılı. Yani bir taraftan başka çözüm süreçleri tartışılıyor ama bir taraftan da olağanüstü halin daha olağanüstü hali e, ilgilenme yapılmaya çalışılıyor. Bizim gördüğümüz durum eğer demokratik bir ortam sağlanamazsa toplumsal uzlaşı da bir barış ortamı da bir demokratik ortamda sağlanamaz. Demokrasinin olmadığı yerde, özgürlüğün olmadığı yerde, demokrasinin hiçbir kriterlerinin ortadan kaldırıldığı yerde e, sürecin yürütülmesi şansı çok zorlanmaya başladı ve halkımız da şöyle düşünüyor tabii. Bunlarla bu işler nasıl olacak? Devlete güvenmiyorlar, yönetime güvenmiyorlar. Güvensizlik alabildiğinden artmış durumda. Sadece şu anda gençler değil, toplumun tamamına yansıyan bir ortak bir değerlendirme şu. Hukuk ayaklar altına alınmış durumda. Siyaset hukuku istediği gibi yönetiyor. Her türlü karar aldırıyor. Yarın kimin başına ne geleceği belli değil. Bu ortamda ne yapılabilir? Böyle.
Zarar veriyor diyorsunuz yani yeni sürece bu yaşananlar.
Evet, tabii. Korkunç abi.
Şimdi bir taraftan baktığımızda süreci de yine konuşuruz. Ee, yani ne oldu tüm bu yaşananlar ışığında görüşmeler ya da bir takım e, süreçler orada devam ediyor mu yoksa duraksadı mı kısmını. E, ama şunu şöyle kapatalım isterseniz. E, tüm bu yaşananlara baktığımızda hem siyasetin işte biraz daha sert söylemleri hem gençlerin burada ısrarcı olması, e, süreç biraz uzun mu sürecek sizce yoksa bir yerde durulur mu diyorsunuz? Bu yaptırımlar biraz insanları geriye çeker mi?
Vallahi ya böyle gitmemesi mümkün, gitmesi mümkün değil. Böyle gitmemesini biz istiyoruz. Aslına bakarsan biz mevcut koşullarda ortamın biraz karşılıklı müzakereyle düzeltilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Buna dair bizim tutumumuz net aslına bakarsanız. Zaman zaman bu tutumumuzu farklı anlayanlar oldu ama biz demokrasi güçlerinden bağımsız olarak demokrasiyi e, ortaklaştırmadan, tüm Türkiye halkının ortak sorunu haline getirmeden Kürtlerin ve diğer bütün inanç kesimlerinin ve aynı zamanda sorunlu olan insanların sorunlarını bir masada konuşmadan sadece parça parça sorunların çözülebileceğine inanmıyoruz. Şöyle bir durum değil. Yani Türkiye'de bu kadar ağır demokratik koşullar olsun da ama Kürtlerin hakkı verilsin. Bunun imkanı da yok, pratik olarak mümkünatı da yok. Neden şöyle? Çünkü Kürtler sadece bir bölgede falan değil ki. Kürtler İzmir'de, Kürtler İstanbul'da. Hakları varsa bunların çözülecek bir mesele varsa topyekün Türkiye'nin demokratikleşmesiyle çözülecek bir mesele. Ayrıştırarak çözülecek bir mesele değil. Biz bu ayrıştırma meselesini yanlış buluyoruz. Örneğin son zamanlardaki bu gelişmeler karşısında tabii ki herkes kendi siyasal görüşleri çerçevesinde bazen de sembollerle ortaya çıkıyor. Mesela gençlerle beraber ben alanda gördüğümde ilk günden itibaren içinde olmaya çalıştım. Gördüğüm durum şu: her türlü e, sembollerle yaklaşımlar var. Kimisi Atatürk resmini, kimisi Türk bayrağını, kimisi başka bir şey yapmaya çalışıyor ama bir tepkinin ortaklaşmasının odak noktası şu: bu sistemden, bu düzenden, bu yapılandan rahatsız insanlar. Rahatsızlıklarını farklı ifade ediyorlar. Ama örneğin diyelim ki DEM Parti oraya gittiği zaman bir kısım tartışmalar da olabiliyor. Bayraklar açıldığında. Bunların olmaması için biz mesela mümkün olduğu kadar bayrak sembolleriyle gitmeyelim. Karşılıklı gerilimler olmasın. Katılmak isteyenler sorun yaratacak bir pozisyona düşmesin diye ifade ettik ama temsili olarak katıldık. Eş başkanlarımız katıldı, İmamoğlu'na destek verdiler. Saraçhane'ye gittiler, destek verdiler. Biz Nevruz çalışmasıyla denk geldi bu süreç. Şöyle bir ayrıştırma yapmaya çalıştı çeşitli kanallar. Bunun doğru olmadığını düşünüyoruz. Yani talepler ayrı ayrı değil. Onların sorunu bizi ilgilendirmez değil. Zaten biz yaklaşık bu kayyum meselesini, İstanbul'a kayyum atanacak diye biz bekliyorduk açıkçası. Nedeni şu, yani son tepkiler olmasaydı benim kanaatim İmamoğlu'nun yerine bir kayyum gelecekti. Muhtemelen İstanbul valisi gelecekti. Ama o tepki zamanında gösterilseydi, yani Selahattin Demirtaşlara yapılan hamlelerin başlangıcında dokuz yıl önce gösterilseydi belki Türkiye'nin demokratik hayatı bu kadar kötü olmayacaktı. Bu, bu gerçeklik var. Dolayısıyla biz bunun farkında olarak bu siyasal gelişmeler karşısında tepkisiz kalmamız, itiraz etmememiz mümkün değil. O nedenle her şeyi yapmaya çalışıyoruz. <clears throat> Ama geldiğimiz aşama şöyle bir nokta. Evet, bir süreç başlatıldı. Hala da e, Bahçeli bunun arkasında durduğunu söylüyor. Sağlık sorunları var, kamuoyuna konuşamıyor ama yazılı mesajlar gönderiyor gördüğümüz kadarıyla ama iki problem yaşıyoruz biz. Bir, iktidar içerisinde bu konuyla ilgili tam bir mutabakat yok mu? Neden bu mesele uzuyor? Ee, ortaya çıkan sonuçlar sözlere rağmen bizim sözlerimiz falan değil. Onlar en kısa zamanda bu meseleyi çözelim istiyorlar. Ama biliniyor ki çözüm meselesi öyle durduk yerde olmayacak. Bizim bildiğimiz, anladığımız yazılardan, çizilerden, haberlerden anladığımız kadarıyla bir taraftan silahlar bırakılsın deniyor, <clears throat> bir taraftan sürekli bombalanma yapılıyor. Hı hı.